Gençler, arkadaşlar, merhabalar. Biz şimdi neredeyiz biliyor musunuz? Biz şimdi Walmart'tayız. Aslında şimdi arabadayız ama birazdan ineceğiz ve Walmart diye bir yere gireceğiz. Walmart nasıl bir yer biliyor musunuz? Walmart her şeyin satıldığı bir yer. Yani her şeyin satıldığı bir yer. İşte orada satılmayan bir şey yoktur. Ama gireceksin orada, işte yemeğini alacaksın, işte yiyecek alacaksın. Ondan sonra gireceksin, bir silah alacaksın. Tamam mı? Ondan sonra don alacaksın. Don. Ondan sonra başka ne alacaksın? Bir evcil bir hayvan alacaksın. Hepsi burada satılıyor. Tamam mı gençler? Biz şimdi bir gireceğiz, bir bakacağız, bir tur yapacağız. Aynı zamanda işte fiyatlara bakarız. Herkes bana soruyor işte orada et ne kadar, işte tavuğun kilosu falan ne kadar. Herkes bunu bana söylüyor. Soruyor. O yüzden gireceğiz, bakacağız, tur yapacağız. Her şeyin fiyatına falan bakacağız. Hadi bakalım. Yürüyoruz. Köpekler. Ne yapıyorsun canım? İyi misin canım? İyi misin canım? Ha. Gördüğünüz gibi koskocaman bir otoparkı var. Yani koskocaman görüyor musunuz bilmiyorum ama <clears throat> koskocaman yani. Biz şimdi girdik mağazaya. Yani Walmart'a. Şöyle bir McDonald's var. Böyle bir şeyden geçiyoruz. Ne deniyor buna? Türkçe'de manav mı deniyor? Manavı burası. Ve şimdi arkadaşlar daha şimdi fark ettim ki benim maskem yok. O yüzden acaba bir şey olacak mı bilmiyorum. Şimdi bakacağız. Evet, et fiyatlarına geldik. Burada gördüğünüz gibi ne yazıyor? Burada işte onlar dolar oluyor ama şey kilo değil, onlar pound oluyor. Biz pound kullanıyoruz Amerika'da. Kilo kullanmıyoruz. <clears throat> Gördüğünüz gibi yani 3 dolar, 4 dolar yani pound'u. Kilosu değil de pound'u 3 dolar, 4 dolar falan oluyor. Demek ki kilosu ne yapar? Yani 10 dolar falan oluyor yani kilosu <clears throat> kıymanın. Şimdi ben uzun zamandır herkese diyorum ki Amerika'da daha çok çeşitlilik var. Daha çok işte seçeneğimiz oluyor. Seçeneğimiz oluyor işte marketlerde falan ve bunu çok net bir şekilde gösteren bir yere geldik şimdi. Biz şimdi yağlara bakıyoruz. Yağlar işte sizde ne var? İşte Türkiye'de ne var? İşte zeytinyağı oluyor. Hem de böyle ayçiçek yağı oluyor, değil mi? İşte burada vegetable oil yazıyor. İşte bu da işte ayçiçek yağı gibi bir şey oluyor. İşte biraz daha sağlıksız bir şey oluyor. İşte ondan sonra işte ileride zeytinyağı olacak ama onlar dışında neyimiz var? Duck fat oluyor. Ghee diye bir şey varmış. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Ondan sonra aşağı iniyoruz. Hindistan cevizi yağı oluyor. Ondan sonra badem. Bu badem oluyor. Badem yağı oluyor. Ondan sonra buraya geliyoruz. Avokado. Avokado yağı oluyor. Ondan sonra başka ne var? Başka ne var? Bakıyorum. Böyle çeşitli çeşitli işte sesame yağı oluyor. Ondan sonra walnut. Bu ne oluyor? Ceviz. Ceviz yağı oluyor. Tamam mı? İşte hepsi işte white truffle nedir bilmiyorum ama onun yağı varmış yani. Anlatabiliyor muyum? İşte çeşitlilik daha çok oluyor. Daha fazla oluyor. Şimdi biraların satıldığı yere geldik. Yani olduğu yere geldik.
Ben bira hiç içmiyorum. O yüzden pek bir alakam yok. Bir bakalım. İşte bu kaçtı? Bu 6 biralık bir şey. 8 dolarmış. 6 bira. 8 dolarmış. Şöyle bir gelelim. Bu da kaç oluyor? Bu da 4 mü? 6 mı? 12 mi? Ne bileyim işte ama yine fiyatı bayağı uygun oluyor. 7 dolar falan alıyormuş. Farklı şeylere bakalım. Mesela işte şarap falan, bu şeylere bakalım. <clears throat> İşte bu, işte gördüğünüz gibi böyle 10 dolar, böyle 9 dolar. İşte ileride yemek var. Yemeğin karşısında ne oluyor? İşte malzeme, temizlik malzemeleri. Onun karşısında da şöyle bir gidiyorsun. Ne oluyor? Her tür böyle elbise, böyle kıyafet falan, hem erkek hem işte kadın. Biz daha da ilerliyoruz. İşte ayakkabıları görüyoruz ve buraya geldiğimizde ne görüyoruz? Elektronikler. Fiyatlara bakalım mı? Şimdi şey buldum. PlayStation 5 buldum. PlayStation 5'ı buldum. Aşağı iniyoruz. Fiyatı ne oluyor? Fiyatı şu 500 dolar yani. PlayStation 4 ne oluyor? İşte 300 dolar oluyor. Galaxy'leri konuşamadım. Galaxy'leri buldum. İşte S10, S10, S10 Plus. Bir tanesi ne kadar oluyor? 750, 850. Yani 700 40, 49, 800 dolar. I'm good. How are you?
I'm doing well. I'm Aaron.
İşte mobilya falan. Böyle bir gidiyorsun. Oyuncaklar falan çocuklar için. İleride işte spor aletleri falan. Beni tanıyan bilir ki ben işte spor hastasıyım. Ve burada işte 25 pound'lik bir şey var. Ve onun fiyatı ne oluyor? 19, aslında o çok farklı değil. İşte Türkiye'deki fiyatından 25 pound oluyor. 10 kilo oluyor. Yo, bu yine aşırı ucuz oluyor. Yani Türkiye'de kilosu genelde 9 TL falan oluyor. Burada pound'u yani 1 dolardan az oluyor. Yani çok büyük bir fark var. İşte kamp yapmak için gerekli olan malzemeler. Ondan sonra işte bir silah almak istersen oradan alırsın. İşte ne bileyim aletler. Böyle şimdi şey geldik, işte otomotiv yeri geldik. İşte böyle küçük makineler, büyük makineler, böyle testereler. İşte hayvanlar için ne gerekiyorsa burada bulabilirsiniz. Ondan sonra ileride böyle kişisel bakım için, ondan sonra işte mumlar falan, işte her şey var yani. Ondan sonra dışarı çıkıyoruz, yani garden center'e geçiyoruz. Burada şey mi yapıyorlar, bir şey düzeltiyorlar mı bilmiyorum ama burada işte gördüğünüz gibi bitkiler, çiçekler, miçekler falan. Burası genelde boş dolu oluyor. Şimdi biraz boş kalmış nedense, ben de bilmiyorum. Mikrodalgalar. Bir bakar mısınız fiyatlara? 60 TL, dolar, 70 dolar.
Tabii ki aynı zamanda burada bir eczane var. Pharmacy yazıyor. Yani eczane. İşte money services var. Orada ne yapılıyor bilmiyorum ama bu şeyler yapılıyor. Burada ne var? Nails. Burada tırnaklar boyanıyor. İşte orada işte oraya kızlar geçer. Burada bir kuaför var. Hair salon var ya, kuaför. Şimdi bu biraz ilginç bir detay olacak. Orada customer service yazıyor. Customer service yazıyor. Yani bir şey beğenmediğinde ve onu ne deniyor? İade. İade etmek istediğinde işte şuraya gidiyorsun. Bu sırayı görüyorsunuz değil mi? Sırayı görüyorsunuz. Dün şeydi, Noel. Dün bir bayramdı. Herkes işte hediye, herkesin böyle hediyeler verdiği bir bayram oluyor. Ve bu insanlar hediyelerini beğenmemiş. Herkes buraya geliyor. O yüzden bu işte sıra upuzun oluyor. Bir banka. Yani bir banka olmasa yani ayıp olur. <laughs> Gözlük satan bir yer. <laughs> Vallahi ben de unuttum burada ne kadar şey olduğunu. Şimdi arkadaşlar bizim turumuz bitti. Şimdi arabaya doğru gidiyorum. Yani ben bayağı Türkleşmişim. Çünkü ben işte Amerika'ya geldiğimde ne yapıyorum? İşte et fiyatlarına falan bakıyorum. Yine bayağı Türkleştim ama işte Walmart böyle bir şey. Artık Walmart'la tanışmış oldunuz. Memnun da oldunuz. Bir sonraki videoda görüşürüz.